Aykut kaptırılan top. Pandev yine geliyor. Pasını da verdi ve penaltı. Pandev'in pası yalnız mükemmeldi.
Ne kadar sakin.
Topun şiddetini ayarlamak değil mi? Kaliteli pas diye bir laf var. Pas kalitesi. İşte bu. Mükemmel bir pas verdi. Savunmayı çaresiz bıraktı. Yasin'e yapılan müdahale penaltı. En önemli meziyeti süratini kullandı. Bir ara topu Pandev. Bir çalım sıyrıldı, vuruyor ve Pandev'in usta işi golü. Usta da değil bu. Ustanın ötesinde bir kelime bulmamız lazım. Virtüöz golü.
Pandev ilk geldiğinde Napoli'deki oyun tarzını ve Inter'deki tarzını düşünerek sırtı dönük oynayan bir santrfor olduğu için ben Burak'la Umut oynadıkları zaman o oyuncuların daha fazla pozisyon üreteceklerini düşünüyorum ama Pandev'i hazırlamadı Prandelli işte.
Evet. Hiç hazırlamadı tabii. Of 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 of. Of bu ne gol. Bu muhteşem bir gol. İdmanda bile zor atılır. Olcan. Evet, bir atakta bir gol şansı da karşıdan çok şık çalımlarla geldi. Bir de orta, bir kafa ve daha ilk yarı bitmeden 5 oldu.
Pandev.
Pandev mi?
Evet.
Pandev. Yasin mi?
Yasin.
Yasin. Aynı adres, aynı ikili. 45 artı 1 kalkınca 45 artı da diyelim yine Pandev. İlk devrede hat-trick yaptı. Hani hat-trick sadece 3 gol için kullanılmaz ama Pandev iyi sakladı yine topu. Bir duvar pası, harika bir gol daha.
Sinan Gümüş
Tek toplar Sinan Gümüş golle geldi.
geldi.
Sarı Kırmızılı takımı 1-0 öne geçirdi ve 42. dakikada Ertan'ın golü. Koray. Pandev.
İşte bak
Pandev'in pası mükemmel. Gole gidiyor Galatasaray. Bir vuruş ve Bruma. Bruma topu ağlara gönderdi. Galatasaray 2-1 öne geçiyor.
Yasin'in Furkan'dan beklediği pası Pandev temin yapmıştı. Bak nasıl pas attı Pandev.
Malhangu karşıladı Kiprian Balika'dan önce. Koray, Ali Turan, Yasin aldı topu. Yasin sıyrıldı rakibinden. Şimdi Burak ve gol! Burak topu ağlara yolladı. Burak golle döndü. Bir kez daha Sneijder. Yerden Emre. Ondan Dzemaili. Sol tarafta Yasin. Yerden ortası Dzemaili ve top ağlara gidiyor. Gol!
Ceza sahasında sadece Umut var. Yasin son çizgiye indi. Yasin ceza sahasında. Yerde kaldı, penaltı. Yasin yerde kaldı, penaltı.